Bizim evin
Ya üç tane noodle yetmez. Ya bu kadar küçücük noodle zaten neye yetecek?
Üç tane fazla almış.
Anne.
O zaman sana vereceğim.
Anne. Anne şöyle bir bak bakayım.
Sigara 46 TL oldu.
<laughs> Maşallah zamlar başladı mı? Okeş.
Hani koymuşsunuz ya.
Oh, öyle dileme.
Okey, zamlar başlamış abi. Ne diyorduk? Kader.
Allah daha beter etsin.
Kader, kader. Allah'ın kaderi işte.
Kaderin önüne geçilmez.
Allah yap demiş, onlar yapmış.
İnşallah sigara 100 lira olur, 100 TL olur.
Ana biz de içiyoruz, dur ya.
Hala desinler.
Sen de dahil.
Evet, tütüncüler.
Neyi düşünüyorum biliyor musun?
Tütüncüler size gün doğdu. Yine herkes tütüne dönecek, ben de döneceğim.
Ha, sen de mi?
Batsın tekel.
Ben ne düşünüyorum biliyor musun? Sigara migara boş. Haziran 5'ine gidiyorum. Kim bilir biletler ne kadar olacak.
Vallahi en son 400 inşallah 500 olmaz.
<laughs>